Van 100. Yıl Üniversitesi Büro yönetimi okuyorum. Aynı zamanda hem şair hem de yazarım. Kitabım Sizler Benim Işığımsınız ve buna uyarlanmış bir de filmim var. 2021 senesinde çıktı. Şimdi kitabım şiir tadında otobiyografi. Yani kendi hayatımı yazdım. Okuyucuyu sıkmamak için ufak da olsa küçük küçük şiirler ekledim. %90 orada bir görme problemim var. Fakat bize yönelik bir alfabe var. Tabii halk arasında kör alfabesi diyorlar ama normal ismi Braille alfabesi. Braille alfabesini öğrendiğim için o şekilde yazdım. Tabii kitap haline getirmedim. Not olarak aldım. Daha sonra bu yazıyı öğreten öğretmenime rica ettim. Yardımcı oldu, temize çekti. O şekilde PDF olarak yayın evine attım. Kitabımı ben 8. sınıfta yazmaya karar verdim. Çünkü yaşadıklarım bir hayli zordu. İlkokul olsun, ortaokul olsun. Lise döneminde biraz daha zorlaştı. Buna istinaden yaşadıklarımı ve benim gibi olan kader arkadaşlarıma biraz da olsa ışık olmak için kitap yazmaya, yani kendi hayatımı yazmaya karar verdim. 2021 yılına kadar ufak da olsa kendime ait bir ajandam vardı. Küçük küçük notlar alırdım. Evde karanlık ortamda hem şiir yeteneğimi hem de yazma yeteneğimi geliştirdim. Buna istinaden notlarımı toparladıktan sonra tabii o notları bir daha okudum, gözden geçirdim. Eksik olan bir şey var mı yok mu diye. Daha sonra 2021 yılında bir yayın eviyle irtibata geçtim. O yayın evinin vasıtasıyla hem kitabımı yazdım. Kitabımı çıkardıktan sonra bir de Van Valiliği'nin desteğiyle bir film çektim. Benim gibi olan bir sürü kader arkadaşım var ve ister görme olsun, ister zihinsel olsun, ister bedensel olsun kendilerini soyutlamışlar, koşullandırmışlar. Buna yönelik hani insanlara ışık olabilmek için, kader arkadaşlarıma ışık olabilmek için, biraz da onları teşvik etmek için böyle bir şey düşündüm. Kitabı kısa tuttum ama film biraz daha uzun, 11 dakika. Biliyorsunuz ki insanlar okuduğu zaman pek bir şey anlamazlar, hani empati kurmazlar. Ancak izleyerek ve görerek daha doğru olur diye düşündüm ve bu filmi hayata geçirdim. Kendimi edebiyata ve kitaplara yönlendirdim. Bunun devamı tabii ki de gelecek. Ama eğer benim gibi olan insanlar varsa ve kendilerini bu şekilde kısıtlıyorlarsa bu çok yanlış bir şeydir. Her insan bir engelli adayıdır ve her engelli de başaramayacağını aslında değil de başarabileceğine inanmalıdır.